Karadeniz bölgesinin Yeşiller Diyarı ili Kastamonu'dayız. Bu kahramanlar şehrinin Bozkurt ilçesine geldik ve ilçeden hareket ederek işte gördüğünüz bu güzelliğe, Görentaş köyüne vardık. Beykoz'da yaşayan Görentaş köylülerin selamını getirdik ata ocaklarına. Gelir gelmez hayran olduk bu güzel köyün. Yemyeşil bir şehir Kastamonu ve yemyeşil Görentaş. Gözlerimiz yeşile doyuyor. Yaz ayı gelince memleketlerine koşan Görentaşlılara bir kez daha hak veriyoruz burayı görünce. Bozkurt ilçesinin otuz iki köyünden biri Görentaş köyü. üç yüz yetmiş metre rakımda, bir dağın yamacında kurulu, dik ve eğimli toprakları. Eski ismi Gerdiç ya da Geriç olan Görentaş köyü, Bozkurt ilçesine on üç kilometre uzaklıkta. İlişi Vadisi'nin doğu yamacında, Göynük Dağı'nın kuzeyinde yer alan köy, Karadeniz'i Devrekani Ovası'na bağlayan Katır Yolu üzerinde bulunan stratejik konumda bir yer olarak almış tarihteki yerini. Keçici Hasan Mahallesi, Orta Mahalle ve de Cankaya Mahallesi olarak üç mahallesi bulunuyor köyün. Kuş olup süzülüyoruz bu güzel diyarın üstünde. Dağların yeşilinden yeşile çalıyor gözlerimiz. Tepe tepedir Bozkurt ve tepe tepedir Görentaş. Belen'e, Henefe'ye, Yılmaz'a, Karabalçık'a ve Irmaklı'ya selam olsun.
Bu ne güzel memleket, yüksek dağlarında kış, yollarında sonbahar, deresinde ilkbahar, altın güneşinde de yazın sıcaklığı var. Demiş ya usta şair Nazım Hikmet, aynen öyle. Bu ne güzel memleket, kem gözlerden korusun Yaradan. Bu güzelliği keşfetmek için heyecanlıyız ama ilkin muhtarımızın yanına varalım ve bilgi alalım kendisinden. Muhtarımız Mehmet Turan karşımızda. Bize kendinizi de tanıtarak güzel köyünüz hakkında bilgi verir misiniz?
Kastamonu Bozkurt Görentaş Köyü muhtarı Dursun Hoca'nın oğlu Mehmet Turan. Emekliyim. iki bin dokuzda sağ olsun köylülerimiz teveccüh gösterip bizi muhtar seçtiler. Elimizden geldiği kadar köylüye, insanlara hizmet etmek için bir mücadele içerisine girdik. Köylülerimle beraber, Allah razı olsun bütün köylümden, hiç kimse kırmadan el ele, destek desteğe, gönül gönüle vererekten huzur içinde, birlik beraberlik içinde köyümüze en iyi hizmeti hep birlikte ya hizmet etmeye bu yola çıktık. Ve köylülerimiz de hiçbir şekilde itiraz etmeksizin köyümüzün iyi olması için, güzel olması için, ileride torunlarımıza bir miras bırakabilmemiz için buradan yola çıktık ve yolumuz, köyümüzün camisi yoktu, camisini yaptık. Köy konağımız arkamda durdu, oraya yaptık. Lojmanımızı yaptık. Camimizi görüyorsunuz, Bozkurt civarında böyle bir cami yoktur köy olaraktan, merkez olarak demiyorum. Bozkurt'un otuz iki köyünde tektir yani bu cami, içiyle, dışıyla, çift şerifeli olmasıyla birlikte. Ve bu çevre düzenlemesini de bize burada sağ olsun Beykoz Belediye Başkanı rahmetli Yücel Çelikbilek, Allah rahmet eylesin kana kana, o bize bayağı bir destek oldu. Sağ olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, tekrar söylüyorum. Buradan Bozkurtlu, Kastamonulu, Görentaşlı köylü tüm nerede varsa herkese selam olsun. Selam söylüyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin de ellerinden öpüyorum. Saygılar sunuyorum herkese.
Heyecanla keşfimize başlayalım hemen. Beykoz'da faaliyet gösteren Görentaş Köyü Derneği her yıl Ekim ayının ikinci pazarına denk gelen günde geleneksel olarak Kestane Cibe Günü etkinliği düzenliyor ve harika bir ziyafet sunuyor Beykozlulara.
Fındık, kestane ve arıcılık başlıca geçim kaynakları Görentaş'ın. Ancak köyde daha çok emeklilerin yaşadığının altını çizelim. Köyün nüfusu yaklaşık yüz on kişi civarında. Köyde adım başı ahşap tarihi evlerle karşılaşıyoruz. Ne kadar kıymetliler, ömürleri uzun olsun bu güzel evlerin. Eski zamanlarda köylüler yetiştirdikleri kirazları devrekhaneye satmaya giderler, karşılığında da un veya buğday alarak köylerine dönerlermiş. Bu yolculuğun kandil gecelerine denk gelen günlerinde ise şimdiki Ulu Yol Türbesi'nin bulunduğu yerde bir ışık yandığını görürlermiş. Ezan Kayası denilen yerde köyün bilinen bir bölgesi. Rivayete göre eskiden cami ve hoparlör henüz yokken herkesin duyabilmesi için yüksekte kalan bu kayadan okunurmuş ezan. Harman Kaya denilen yerde ise harman alırmış köylü ve bunu saman haline getirirmiş. Köyde ayrıca tarihi üç su değirmenine ait kalıntılar da görmek mümkün. Ulu Yol Türbesi, tarihi köy camii, Ezan Kayası, Harman Kayası ve köyde bulunan su değirmenleri köyün değerlerine değer katan yerler. Murat Çelik abimizle sohbet edelim biraz. Bir ayağı İstanbul Pendik'teymiş onun da. Bakalım neler anlatacak bize.
Memleketin havası, e, özellikle havası, e, değeri burada yaşayanlar bilir tabii ki. Daha önceden e, tarım mümkündü. E, meyve çeşitlerimiz her çeşidi vardı. Ama şu an e, insanlar İstanbul'a göçtüğü için burada ne oluyor? Böyle e, bir yaşlı kişiler kalmak zorunda. Tarihte burası köy odası, e, altında alt katında ahır olurdu. E, yüksek on beş kilometre, yirmi kilometre e, köylerden bu satıcılar gelirdi. Vatandaş e, Uzak olduğu için şehre burada akşam gece olduğunda burada bunları e, konaklama olaraktan şey yapardık, e, barındırırdık. Sabah olduğunda da tekrar yoluna devam ederdi. Yeme içmeyi evlerden e, temin eder. E, binetiyle beraber gelirdi. Burada o binetine de e, bakardık. Ve sabah olduğunda da yoluna devam ederdi.
Öğrendiğimize göre kestane zamanı geldiğinde hemin adı verilen geleneksel bir oyun oynuyorlarmış burada gençler. Yüzyıllardan bu yana Ramazan ve Kurban bayramlarında ise etli pilav pişirilirmiş. Aşure zamanında koca kazanlarla aşure kaynatılır ve köylülere dağıtılırmış. Görentaş köyünün bu tür geleneklerini sürdürmesi ne kadar güzel. Bol oksijeni çekerek içimize camiye doğru yaklaşıyoruz. Sizin de nefesinizi kesmiyor mu şu güzelim manzara? İstanbul'un kalabalığından, gürültüsünden sonra sanki farklı bir boyuta ışınlanmış gibiyiz. Cami çift şerefeli bir cami. Kubbeleri oldukça ilgi çekici. Ne kadar da etkileyici bir cami bu. Hemen içine girelim. İçi de oldukça güzel. İç açan çinilerle döşenmiş. Bayıldık. Gören taşlar özenle bakıyorlar evlerine de bahçelerine de. Belli. Her yer oldukça bakımlı köyde. Dalında harika erikler. Eli kulağında üzümler, çilekler, dutlar ve tabii olmazsa olmaz fındık ağaçları. Kim bilir ne yaşanmışlıklar var burada. Şimdi ise terk edilmiş.
Geçmiş günlerin anıları sinmiş duvarlarına. Göç gören taşı da vurmuş. Anadolu'nun kara yazgısı göç. Bakın bir evin çatısı yosun bağlamış. Nemli gözleriyle karşı dağla sohbet etmekte şu an. Kim bilir neler konuşuyorlar. Belli bir yaştan sonra sohbetlerin konusu da değişiyor tabii, değil mi? Bakın koyu bir sohbetin üzerine denk geldik. Biraz kulak kabartalım.
Nasıl oldun bakalım?
Ben anca anca daha kendimi toparlıyorum.
Heh? İyi iyi. Ha, bir sene, bir buçuk sene oldu mu seni?
Üç sene.
Üç sene oldu mu?
Tabii canım.
Oo, be olmuş ya.
Ya üç senedir anca anca kendimi toparlıyorum.
Peki bu dayak ne yapıyor şimdi sana?
E, ayaksız yürüyemiyorum ki.
Ya bu yani yardımcı yani.
Bu yardımcı bana.
Ha, birisi yani koluna girmiş böyle yardım ediyor gibi.
Heh, bu yardım ediyor şimdi bana.
Yani
Ablamız yaban otlarını söküyor topraktan. Abimiz de boş durmuyor. Biraz sohbet edelim kendileriyle.
İşte biz köyde böyle bağda, bahçede bir şeylerle oyalanıyoruz.
Ya bilmiyorduk. Oyalanıyoruz.
Bak bunlar bizim mancar.
Biber diktik oraya çağ diktik o yana çağ.
Bunlara bakıyoruz. Bunları böyle böyle uğraşıyoruz işte bunlarla.
Şu an önünde durduğumuz bu evin yaşı yüzün üzerinde. Önünde tatlı bir çift var. Bize el sallıyorlar. Yola devam. Şükrü ve Hanife Yıldız hayratı olan çeşmenin önüne vardık. Hayırları kabul olsun. Kıpkırmızı güllerin arasından geçerek ilerliyoruz. Bol oksijeni doldurarak ciğerlerimize ve karşımızdaki enfes tabiat harikası dağları izleyerek iyi ki geldik diyoruz. Zamanında dört adet su değirmeni varmış Görentaş'ta ve tüm çevre köyler buğdaylarını bu değirmenlerde öğütmeye gelirmiş. Şimdi sohbet zamanı. Köylümüz Selim Yılmaz karşımızda. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Fındıklığın dibinde mezarlık var. Burada yatmakta olanlara rahmetler olsun. Ve burası da köy odası. İçini de görelim. Yolumuzun üzerinde bir köy çeşmesi. Çeşmenin buz gibi suyuyla şifalanan biri var. Sanatkar bir abimizle tanıştırıldık. seksen beş yaşındaki abimizin on parmağında on marifet maşallah. Etli ekmek, kara lahana dolması ve güveç Görentaş'ın en sevilen yemekleri arasındaymış öğrendiğimize göre. Biz tattık. Darısı tatmayanların başına. Öyle zor ki şu güzelim köye veda etmek, ancak sayılı saatler çabuk geçiyor. Görentaş köyüne bir daha geleceğimizden hiç şüphemiz yok. Sıcak yürekli insanlarına en sıcak duygularla veda ederek ayrılıyoruz bu güzel köyden. Hoşça kal Görentaş.